Bugün yirmi üç Nisan. Hepimizin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun. Bunun gibi bayram günlerinde içimizi memleket, vatan, millet sevgisi girer ve ben de bu sevgileri daha da ön plana çıkartacak bir şiir olan Cahit Sıtkı Tarancı'nın Memleket İsterim şiirini okumak istiyorum. Memleket isterim, gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim, ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim, ne zengin fakir, ne senden farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, ölümden olsun. Daha nice güzel yirmi üç Nisanları inşallah çok güzel bir şekilde kutlarız.